Burak'a bakmaya gelmiştim.
Bir dakika. Burak Bey, Merve Hanım geldi. Sizinle görüşmek ister. Tamam. Buyurun.
Ne işin var senin burada?
Eşyalarımı alacağım.
Ya Fatih'e söylesene, o getirirdi sana.
İç çamaşırlarımı Burak'cığım. Saçmalama.
Merve. Babam görmesin diye yapıyorum. Senin iyiliğin için.
Nerede o?
Bahçede.
İyi, hemen alıp çıkacağım.
Ne yaparsan hep şu çiçeklerden vazgeçemedin değil mi?
Çocuklarımdan sonra en çok sevdiğim şey onlar. Beni hiç üzmezler. Onlara ne kadar değer verdiğimi, onların üzeri nasıl titrediğimi iyi bilirler. Hatta bazı çocuklarımdan daha iyi.
Ne yapıyorsun? Nereye?
İçeri gidiyorum, ne oldu?
Baba diğerlerini diksene.
Sonra dikerim. Şimdi toplantı için çalışmam lazım. Ne arıyorsun sen burada?
Birkaç eşyasını almaya gelmiş baba.
Benim odamda ne arıyorsun?
Ben sana bakmaya geldim aslında.
Yediğin haltlar için özür dilemeye geldiysen boşuna çeneni yorma.
Hayır.
Artık oğlumu görmeni istemiyorum. Geçen gün onun okuluna gitmişsin. Madem senin Merve diye bir kızın yok, onu da görmeyeceksin.
Umut benim torunum. Ne zaman istersem o zaman görürüm.
Serhat'ın çocuğu olsa bile mi?
Merve! Baba. Seni bana sayıyla mı verdiler? Çık git buradan. Sana hesap verecek değilim. Çık git! Allah Allah! Şunun yaptığı terbiyesizliğe bak. Ondan izin alacakmışım.
Tamam baba, sakin ol. Kalp krizi falan geçireceksin gene.
Burak!